Hitman Absolution, gizlilik ve aksiyon unsurlarını harmanlayan bir suikastçı oyunu. Oyunda profesyonel suikastçı Ajan 47'yi kontrol ediyor. Hedeflerimizi ortadan kaldırarak karanlık bir dünyada hayatta kalmaya çalışıyoruz. Marsupilami Hub Adventure, platform ve keşif unsurlarını harmanlayan iki boyutlu bir macera oyunu. Oyunda Marsupilami ailesinin bir ferdi olarak yaşadığımız tropik bölgede zıplayarak, sallanarak ve engelleri aşarak büyülü bir laneti bozmak adına bir yolculuğa çıkıyoruz. Darkest Dungeon, karanlık fantazi dünyasındaki kahramanlarımızı yöneterek tehlikeli yeraltı bölgelerinde yaratıklara karşı savaştığımız korku temalı sıra tabanlı bir roguelite oyun. Death's Door, aksiyon, keşif ve bulmaca unsurlarını birleştiren izometrik bakış açısına sahip bir roguelite oyun. Oyunda bir ölüm meleği olarak amacımız kaybolan ruhları toplamak için tehlikeli dünyalarda yolculuk yapmak ve karanlık güçlere karşı savaşmak. Castlevania Lords of Shadow Ultimate Edition, platform ve rol yapma unsurlarını harmanlayan bir macera oyunu. Oyunda Işık Kardeşliği adında bir örgüte mensup olan Gabriel Belmont isimli karakterimizi kontrol ediyor ve kaybettiğimiz karımız Mary'i tekrar hayata döndürmek uğruna bir yolculuğa çıkıyoruz. Black Mesa, Valve'ın 1998 yılında piyasaya sürdüğü efsane oyun Half-Life 1'in yeniden yapımı. Oyunda Gordon Freeman adlı bir bilim adamının Black Mesa araştırma tesisinde çalışırken yaşadığı olayları deneyimliyoruz. Doom, hızlı tempolu aksiyon nişancı türünde bir FPS oyunu. Oyunda cehennemden gelen iblisleri yok etmek için güçlü silahlar kullanarak amansız bir mücadeleye girişiyoruz. Everspace, uzay gemisi kullanarak uzayı keşfettiğimiz, düşmanlarla savaşarak ganimetler topladığımız açık dünya rol yapma ve keşif oyunu. Oyundaki amacımız geniş ve tehlikeli bir galakside hayatta kalmak, gelişmek ve tabii ki sırları keşfetmek. Pigment 2 Creed Valley, müzikle uyumlu savaşları ve yaratıcı bulmacaları birleştiren hikaye odaklı bir aksiyon macera oyunu. Zihnin derinliklerinde geçen bu devam oyununda Dusty ve Piper olarak bozulan inanç sistemini onarmaya ve ritmik savaşlarda korkularla yüzleşmeye çalışıyoruz. Gris, duygusal bir yolculuğa çıkan genç bir kızın travmalarını aşma ve umutlarını yeniden bulma hikayesini anlatan bağımsız bir platform oyunu. Oyundaki amacımız Gris'in içsel yolculuğunda ona rehberlik ederek yaşadığı travmaların üstesinden gelmesini sağlamak. House Flipper bir ev dekorasyonu ve restorasyon simülasyonu. Oyunda boş veya zarar görmüş evleri satın alarak, onarıp dekore ederek bu yaptığımız işlerden kar elde etmeye çalışıyoruz. Inside, sessiz ve karanlık bir dünyada geçen bir bulmaca platform oyunu. Oyunda bir çocuğu kontrol ederek gizemli bir dünyayı keşfetmeye çalışıyoruz. Iratus Lord of the Dead, karanlık ve fantastik bir evrende geçen sıra tabanlı taktiksel bir roguelike rol yapma oyunu. Oyunda ölümlülerin diyarına yıkım getirmek için bir Necromancer'ın saflarında hortlaklarla dolu bir orduyu yönetiyoruz. Morbid the Seven Acolyte, karanlık ve atmosferik bir dünyada 7 ölümlü günahın gücünü elde etmeye çalışan bir kahramanı kontrol ettiğimiz aksiyon rol yapma oyunu. Oyunda çeşitli düşmanlarla savaşıyor, bulmacalar çözerek gizemleri ortaya çıkarmaya çalışıyoruz.
Northgard, strateji, şehir kurma ve keşif unsurlarını harmanlayan bir gerçek zamanlı strateji oyunu. Oyunda mevsimsel zorluklar ve mitolojik yaratıklarla dolu bir dünyada bir Viking klanını yöneterek yeni topraklar keşfediyor, yerleşimler kuruyor, klanımızın hayatta kalmasını ve gelişmesini sağlamaya çalışıyoruz. Smurfs Mission Vileaf, Gargamel'in kötü planını durdurmak için hepimizin yakından tanıdığı Şirinler ile birlikte bir maceraya atıldığımız bulmaca platform oyunu. Oyundaki amacımız Gargamel'in planını durdurmak için Vileaf bitkilerini toplayıp yok etmek. Sword of the Necromancer, kendisini korumamız için bizi kiralayan fakat bir şekilde ölmüş olan bir prensesi hayata döndürmek adına maceraya atıldığımız bir yapım. Oyunda öldürdüğümüz yaratıkları ekibimize katıp onlarla birlikte zindanları temizliyor, anahtarları bulup bölüm bölüm ilerliyoruz. Styx Master of Shadows, bir goblin olarak mekanlara gizlice girdiğimiz, çaldığımız ve suikast düzenlediğimiz karanlık bir fantazi evreninde geçen, ayrıca rol yapma unsurları da içeren bir aksiyon gizlilik oyunu. Styx Shards of Darkness, karanlık fantazi dünyasında geçen gizlilik odaklı bir aksiyon rol yapma oyunu. İlk oyunun devamı olan bu yapımda hırsız ve suikastçı bir goblin olan Styx'in rolünü üstlenerek bu sefer karanlık elflerden güçlü bir eseri çalmaya çalışıyoruz. State of Mind, teknoloji ve insanlık ilişkisini sorgulayan bilim kurgu temalı atmosferik bir macera oyunu. Oyunda Richard Nolan olarak distopik bir gelecekteki gizemli olayları keşfetmeye ve bulmacaları çözmeye çalışıyoruz. The Incredible Adventures of Van Helsing, aksiyon, rol yapma, hack and slash ve macera unsurlarını harmanlayan bir yapım. Oyunda ünlü avcı Van Helsing'i kontrol ediyor, doğaüstü yaratıkları avlayarak karanlık bir dünyada stratejik yeteneklerimizi kullanabildiğimiz bir maceraya atılıyoruz. Shadow Warrior 2, hızlı tempolu, aksiyonlu ve loot odaklı roleplay unsurlarını birleştiren bir FPS oyunu. Oyunda Lo Wang olarak düşmanlarımızı alt ederken silahlar ve mistik yeteneklerimizle kaotik bir dünyada görevleri tamamlamaya çalışıyoruz. Arborea, bir troll olan karakterimizin Elder Tree adlı yaşayan bir ağacı koruyarak hayatta kalmaya çalıştığı sıra dışı bir evrende geçen bir roguelite aksiyon rol yapma oyunu. Oyunda rastgele oluşturulan dünyalarda savaşıyor, keşif yapıp yeni simbiyotik yetenekler kazanarak karakterimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Serious Sam 3, bilim kurgu ve hayatta kalma unsurlarını harmanlayan hızlı tempolu bir FPS oyunu. Oyunda Serious Sam olarak devasa düşman ordularını alt ederek dünyanın sonunu engellemeye yönelik ölümcül bir maceraya atılıyoruz. Rising Storm 2 Vietnam, Vietnam Savaşı sırasında geçen çok oyunculu bir birinci şahıs nişancı oyunu. Oyunda geniş haritalar, gerçekçi savaş mekanikleri ve çeşitli silah seçenekleriyle ABD ve Vietnam kuvvetleri arasında geçen yoğun savaşlara katılabiliyoruz. Ken Follett's The Pillars of the Earth, Ken Follett'ın aynı adlı romanından uyarlanan epik bir görsel roman macera oyunu. Oyunda Ortaçağ İngiltere'sinde geçen bir hikayede karakterlerimizin kaderini belirleyecek seçimler yapıyoruz.
Killing Floor 2, zombi benzeri yaratıklarla dolu dalga tabanlı bir birinci şahıs nişancı oyunu. Oyunda ekip olarak bu yaratıklara karşı savaşıyor, farklı silahlar ve ekipmanlar kullanarak hayatta kalmaya çalışıyoruz. Warhammer Chaosbane, aksiyon rol yapma ve hack and slash unsurlarını harmanlayan bir oyun. Oyunda Warhammer evreninde bir grup kahramanı kontrol ediyor, kaos tanrılarına karşı savaşarak düşmanları alt etmeye ve dünyayı karanlık güçlere karşı savunmaya çalışıyoruz. Alice Madness Returns, Lewis Carroll'ın Alice Harikalar Diyarında masalını karanlık ve çılgın bir şekilde yeniden anlatan bir aksiyon macera oyunu. Oyunda Alice'i kontrol ederek karanlık yaratıklarla savaşıyor, bulmacaları çözmeye ve onun zihinsel dünyasını keşfetmeye çalışıyoruz. Bastion, rol yapma ve keşif unsurlarını harmanlayan izometrik görüş açılı bir macera oyunu. Oyunda yalnız bir kahraman olarak yol alıyor ve kaybolan uygarlığın sırlarını keşfederek yeni bir başlangıç yapmaya çalışıyoruz. Severed Steel. Severed Steel akrobasi hareketlerimizi, nişancı becerilerimizi ve taktiksel özel yeteneklerimizi kullanarak parçalanabilir voksel çevrelerden oluşan ortamlarda savaştığımız aksiyon dolu hızlı tempolu bir birinci şahıs nişancı oyunu. Mad Max, postapokaliptik bir dünyada geçen bir açık dünya aksiyon macera oyunu. Oyunda ana karakterimiz Max'in yakın dövüş yeteneklerini ve özelleştirilebilen aracı olan Magnum Opus'u kullanarak hayatta kalmaya çalışıyoruz.